Lezzetçiden tariflere hoş geldiniz. Bugün besin içeriği bakımından oldukça zengin olan, tam bir şifa deposu olarak bilinen paça çorbasının tarifiyle sizlerle beraberim. Çorbamın tarifini paylaşırken ara ara da faydalarından bahsetmek istediğimi belirttikten hemen sonra çorbanın yapımına geçmek istiyorum. Temizlenmiş olarak aldığımız bir tane dana paçasını bol suyla yıkadıktan sonra düdüklü tenceremize alalım. Üzerine 2 litre su ekleyelim. Çorbamızın tadını hafifleştirmek ve içindeki etinin daha çok olması için de temizlenmiş olarak aldığımız 600 gram işkembeyi bol sirkeli suda yıkadıktan sonra ocağın üzerinde olan tenceremize koyalım. Tam bu aşamada değerli arkadaşlar önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çorbamızın kalsiyumunu aktif hale getirmek için paçanın üzerine pişirmeden önce yarım limon sıkalım ki yapacağımız çorba çok daha şifalı ve faydalı olsun. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Ocağın üzerinde olan, yıkanmış olan işkembenin üzerine bolca su ilave ettim. Ve yarım çay bardağı kadar sirke ekleyeceğim. Ama sirke eklemeden önce ben hemen düdüklü tenceremin kapağını kapatmak istedim. Tenceremin içindeki paça suyu kaynamaya başlayınca ocağımın altını kısıp 2 saat pişireceğim. Diğer taraftan işkembemin üzerine yarım çay bardağı sirkeyi ilave edip tenceremin kapağını kapatıp bir taşım kaynattıktan sonra içindeki suyunu döküp başka bir su ilave ettikten sonra ocağımın üzerine koyup işkembeyi pişirmeye başlayacağım. Sizler bu işkembeye koyduğunuz sirkeyi istediğiniz sirke kullanabilirsiniz. Herhangi elma da olur, üzüm de olur arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi benim paçam da pişti arkadaşlar. İşkembem de pişti. Sizler düdüklü tencerenizin kapağını açtığınızda paçanızın etleri kendiliğinden dökülüyorsa pişmiş demektir. Paça suyunun içerisinde kemik parçaları olabileceğinden mutlaka bir süzgeçte suyunu süzüp çorbanızı yapacağınız tencereye suyunu alabilirsiniz. Ve bu arada ben pişen ve küçük küçük kesmiş olduğum etlerimi sizlere göstermek istiyorum. Paça etlerimi küçük küçük kestim, bir tabağa aldım. Pişen işkembe etlerimi yine küçük küçük kestim. Başka bir tabağa aldım. Paça suyunun içine pişen işkembeden de bir su bardağı yine ekledim. Ve paçanın iliğini de bir kesme tahtası üzerine bir iki kere vurarak çıkarttım. Sizler de çok kolay çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Doğramış olduğumuz etleri paçanın suyuna ilave edelim.
Ara ara karıştırarak kaynamasını sağlayalım. Paça çorbasının hem hastalıklara karşı koruyucu olma özelliği hem de hastalıkları iyileştirme özelliği olduğundan sofralarımızda sıkça tüketmemiz gereken şifalı bir çorba çeşididir. Bu sebepten mutfağımızdan da eksik etmemeye dikkat etmeliyiz sevgili arkadaşlar. Çorbamızı ara ara karıştırarak kaynamasını bekleyebiliriz. Çorbamız kaynamaya başlar başlamaz da hemen çorbamızda kullanacağımız bir su bardağı yoğurdumuzu bir kasemizi içine alacağız. Üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme un koyacağız ve 1 yemek kaşığı da tuz ekleyip çırpacağız. Evet, benim çorbam kaynamaya başladı ve hemen kullanacağım bir su bardağı yoğurdumu kaseme aldım. Üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme un ilave ettim ve 1 yemek kaşığı da tuzumu ilave edeceğim. Daha sonra bir çırpma teliyle iyice çırpacağım. Değerli arkadaşlar, sizler çorbanızın daha yoğun kıvamlı olmasını istiyorsanız eğer un miktarını bir kaşık daha artırabilirsiniz. Ben bu arada yoğurdumu çırparken paçanın faydalarından da yine bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Antibiyotik özelliği taşıdığından kış aylarında ya da mevsim geçişlerinde hastalanma olasılığı daha çok olduğu için bol bol paça çorbası tüketebiliriz. Yine gelişmekte olan veya ergenlik döneminde olan çocuklarımızın kemik gelişimine oldukça katkılı olduğundan çocuklarımıza bol bol paça çorbası içirmemiz gerekli. Eğer anemi hastalığımız, yani kansızlık hastalığımız varsa yine bu çorbadan bol bol tüketebiliriz. Dizlerimizde sıvı kaybı varsa yine bu çorbadan bol bol tüketebiliriz. İçinde kolajen olduğu için cildimizin güzelliği için yine bu çorbadan bol bol tüketebiliriz. Yani faydaları hani saymakla bitmez, şifalı bir çorba diyebilirim arkadaşlar. Allah'ın verdiği, bize verdiği çok güzel bir nimet. Faydalanmak gerek arkadaşlar. Bu arada çırptığım yoğurdumun üzerine kaynayan paça suyumdan birkaç kepçe alıp ekleyerek ılımasını sağlayacağım. Direkt çırptığımızda ve hemen paça suyumuzun içine ılıtmadan koyarsak eğer yoğurdumuz kesilir arkadaşlar. Güzel ılıttıktan sonra yavaş yavaş kaynamakta olan çorbamıza yoğurdumuzu ilave edelim.
Birkaç dakika yine karıştırmamız gerek yoğurdumuzun kesilmemesi için. Birkaç dakika sonra karıştırmayı bırakabiliriz. Ondan sonra 15 dakika çorbamızın kaynamasını beklememiz gerek. 15 dakika sonra kaynayan çorbamızın üzerine sirke ve sarımsağımızı ekleyebiliriz. Evet, yarım çay bardağı sirkenin içine ben iyice ezmiş oldum. 5-6 diş sarımsağımı koydum, karıştırdım ve çorbama ekleyeceğim arkadaşlar. Ekledikten sonra ocağımı kapatıyorum ve çorbamız pişmiş oluyor. Pişen çorbamızı hemen servis edebiliriz arkadaşlar. Ben hemen tenceremden kaseme alarak sizlere de göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Dediğim gibi malzeme miktarını çokça artırıp yapabilirsiniz bu paça çorbasını. 1 litrelik kavanozlarınızda böyle sıcakken koyup hemen kavanozun ağzını kapatıp soğuduktan sonra buzdolabına koyarsanız 4-5 hafta rahatlıkla saklayabilirsiniz. Canınız istediğinde veya hastalandığınızda çıkartıp ısıtarak çok rahatlıkla çorbanızı tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada işkembe yerine kelle de kullanabilirsiniz. Ya da kelle koymazsınız, işkembe de koymazsınız. Sadece paçanın kendisinden de yine bu güzel çorbayı yapabilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış arkadaşlar. Ben bugün işkembe koymak istedim. Güzel de oluyor. Tavsiye de ederim. Şimdiden bütün deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.